Yerleştir, yerleştir. Hayır,
Siverek Belediyesi yeni müzisyenler yetiştiriyor.
yerleştiriyorsun. İki parmağınla kapatıp kavruyorsun. Serçe parmağın senin denge parmağın. Çekiyorsun, iniyorsun.
Siverek Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde faaliyet gösteren Gümrük Hanı Kültür ve Sanat Evi, sanatseverler için bir eğitim merkezi haline geldi. Her yaştan bireyin katılım sağladığı ücretsiz müzik kursları ilgiyle takip ediliyor.
Tempo her zaman yavaş olmayacak. Tamam mı? Bunu ciddi bir şekilde söylüyoruz. Bana çeksin değil.
Yeni açılan müzik atölyesinde müzik öğretmeni Ayşe Abikoğlu önderliğinde çello, piyano, keman, gitar ve bağlama dersleri veriliyor. Ayrıca kanun eğitimi ise uzman eğitmen Mehmet Vurgun tarafından sağlanıyor. Kurslar yalnızca genç yeteneklere değil, aynı zamanda müziğe ilgi duyan yetişkinlere de hitap ediyor. Güzel Sanatlar Fakültesi'nin özel yetenek sınavlarına hazırlanan öğrenciler için özel olarak tasarlanan programlar hafta içi her gün düzenli uygulamalı derslerle sürdürülüyor.
Haykırırım duymaz, ağlarım bilmez.
Müzik öğretmeni Ayşe Abikoğlu kursların amacını şu sözlerle dile getirdi.
Ben Ayşe Abikoğlu, müzik öğretmeniyim. Siverek Belediyesi bünyesinde olan Gümrük Hanı Kültür Sanat Evi'nde müzik, müzik eğitmenliği yapıyorum. Burada haftanın belirli günlerinde yetenek sınavına öğrenci hazırlıyorum. Belirli günlerinde enstrüman eğitimi veriyorum. Asıl olan amacımız yetenekli olan öğrencileri Güzel Sanatlar Lisesi'ne ve Güzel Sanatlar Fakültesi'ne hazırlamak. Bunun dışında enstrümanda da yetenekli olan öğrencileri topluma faydalı bireyler olarak yetiştirmek. Bize uygun ortam sağlayıp desteklerini esirgemeyen Siverek Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Kursiyerlerden Güzel Sanatlar Lisesi mezunu Ayşe Betül Aymelek ise duygularını şu şekilde ifade etti.
Merhaba, adım Ayşe Betül, soyadım Aymelek. Güzel Sanatlar Lisesi'nden mezun oldum. Gümrük Hanı Kültür Sanat Evi'nde e, müzik derslerini görüyoruz. Yetenek sınavlarına hazırlanıyoruz. Derslerimiz cello dersi alıyoruz, keman dersi alıyoruz, piyano dersi alıyoruz, gitar dersi alıyoruz. Yetenek sınavına hazırlıklarımızda da ezgi, ritim, tek ses, çift ses, üç ses, dört ses, Dikte, solfej eserlerimizi geçiyoruz. Bize destek veren başta Başkanımız Ali Murat Bucak'a, sonra öğretmenlerimize teşekkür ederiz.
Sanatla iç içe bir gelecek için atılan bu adımlar, Siverek'te genç yeteneklerin keşfedilmesine ve gelişimine önemli katkılar sağlıyor.